Evet emmi, Dereköylerle olan tarihimizden bahsetmeye başla.
Ya Dereköy'le uzun müddet biz münakaşalarımız oldu.
Hı hı.
Dedelerimiz zamandan olup, daha evvelinden olup.
Hı hı. Hı hı.
Fakat 1960'larda geldiğimizde bunun tozajı çok yükseldi.
Hı hı. Hı.
Köyleri yani bizim yaylayı yok etmeye kalktılar.
Dereköylüler.
Dereköylüler sayvatlarımızı, yayladaki kışlalarımızı yaktılar.
Evet.
Ekinlerimizi, ekilmiş arazilerimizi tahrip ettiler, yok ettiler.
Kaç tarihinde?
Bu 60'tan sonra devam etti yani. Daha evvelleri de onlardan biz yaylayı korumacı şeklinde şey yaptırdık.
Hı.
Ücreti verdik, Dereköy'den bir bekçi tutardık. Daha evveller tutarlarmış yani dedelerimiz.
Hı.
Biz bunu kendi korumamızı tuttuğumuz andan itibaren bu 1959'lara filan rastlaması lazım.
Hı hı.
Korumanın tutulduğu o andan itibaren Dereköy'deki bu şey.